Herkese selam, ben Barkın. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir G T A beş videosuyla daha karşınızdayım. Evet, şaşırabilirsiniz. Kardeşim sen Cowboy Sevdalıları kanalı değil misin? G T A beşte ne işin var? Ne yapıyorsun G T A beşte sen? R D R ikinin videonu çeksene diyebilirsiniz. Arkadaşlar belli başlı teknik sorunlar ve hafıza yetersizliği dolayısıyla R D R ikiye yer sığdıramamakla beraber PlayStation dörtteki performansın da biraz düşüklüğü nedeniyle bir PlayStation beş sahibi olana kadar kanalda başka videolara da yer vermeye çalışacağım. Arada bir yine R D R iki videosu gelecek ama yani bir süreliğine bir tık azaltmış gibi olacağız. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte çok kişinin bilmediği bir mod diyebileceğimiz bir şeyi inceleyeceğiz. Director's Mod. PlayStation'larda bildiğiniz üzere kırık değilse eğer o PlayStation mod indiremiyorsunuz. Peki yani oyunda işte gü-, yani ölümsüzlük, belli başlı şeyler, karakter değiştirme, bunları nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar PlayStation üzerinden konuşuyorum. Bunları Xbox'ta da yapabildiğimizi biliyorum. O yüzden Xbox'ta da işte hangi tuşsa artık. Vallahi gerçekten Xbox kullanıcısı olmadığım için bilmiyorum. Şimdi PlayStation üzerinden konuşacak olursak ortadaki touchpad'e basılı tutuyoruz. Sol üstte Director Mode yazıyor. Bugün sizlerle birlikte buna bakacağız. Are you sure diyor. Yes diyoruz. Ha, bu autosave alarmı arkadaşlar. Evet. Giriyoruz. Ve evet, şu anda bir karavandayız. Ee, burada casting menu diyor. Burada arkadaşlar bir sürü şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Actors kısmına geldiğinizde burada hayvanlar. Oyunda belli başlı hayvanlara eğer onunla ilgili de bir video gelebilir. Bu, bu başka bir videonun konusu olsun madem. Beach Bums'ta bak. Burada bütün bir sürü adamlar bak. Gender'ı bile seçebiliyorsun. Cinsiyete kadar var. Her şeyi değiştirebiliyorsun. Allah'ım YouTube. Bak mesela şu abim benim son derece karizmaymış. Eyvallah olsun. Bir saniye arkadaşlar. Yanlış yaptım. Bu şekilde oyun içinde de görmüş olalım. Evet, sağ üstte Director Mode yazısını görebiliyorsunuz. Şu anda bir ayar yapmadık ama oyunumuza bu kaslı abimizi eklemiş durumdayız. Buradan şöyle şek-, şu şekilde gelecek olursak, e, Return to Casting Trailer'a geri dön diyelim. Arkadaşlar şu an çok üzgünüm. Arkada konvoy geçiyor. Ya yemin ediyorum böyle bir saygısızlık olamaz ya. Vallahi billahi bu nedir ya? Arkadaşlar dur şu adamı seçelim de ayıp olmasın. Burada kostümler var. Burada çok çeşit çeşit insanlar var. Ben yani burada çok fazla, çok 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 fazla online karakterimiz, military, işte ordu, laboratuvar, Soygundan tanıdığımız karakterler. Ve normalde tabii ki de yani G T A beşte kadın bir ana karakterimiz yok. Onlara da dönüşebiliyoruz. Burada kadın, male ve female olarak değiştirebiliyorsunuz. Değiştirebileceğiniz birçok kostüm. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şimdilik şu Beach Bums'taki şu abimi alacağım. Burada settings'e geldikten sonra asıl bu işte bizim modda bir şeyleri değiştirebileceğimiz kısım. Burada istediğimizi değiştirebiliyoruz. Şimdi time of day dediğimizde burada gün, işte sabah, orta gün, ne alakaysa, afternoon, işte sunset, dusk, midnight, pre-dawn, dawn, morning, böyle değiştirebiliyoruz. İşte weather, ha, overcast, hazy, işte kar yağsın, sisli olsun, sis olsun, yağmur yağsın, şimşekler çaksın, temiz olsun. Ben şimdi clear yapacağım. Wanted status. Bunu medium yaparsanız üç yıldızla aranırsınız. Low'da bir ya da iki yıldız olması lazım. High'da yüksek yıldız. Disable derseniz aranmazsınız. Hiçbir zaman suç işleseniz dahi polisler sizi aramıyor. O yüzden ben bunu disabled'da bırakacağım. Pedestrian density. Vallahi arkadaşlar bunu gerçekten bilmiyorum. Şu ikisi şu iki ayarı gerçekten çözemedim. Bunları yorumlarda yazarsanız sevinirim. Vallahi ben bunların ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Araştırdım zaten, bu videoyu çeken çok fazla YouTuber da görmedim. Yani şu iki ayarı kurbanınız olayım. Bilen varsa bir yazsın yorumlara ya. Vallahi billahi. Burada Restricted Areas diyor. Burada yanlış hatırlamıyorsam aranan ee, şurada çevirisinde de yazıyor. Aranan yerleri kapatıp açmaya mı yarıyordu? Öyle bir şey olması lazım. Burada Invincibility. Normalde görünmezlik diye biliyoruz ama burada ölümsüzlüğü açıp kapatabiliyoruz. Burada yanan mermiler var. Bunları açıp kapatabiliyoruz. Explosive, patlayıcı mermiler var. Bunları açalım. Explosive Melee bu e, yumrukların da patlayıcı olması. Super Jump işte deli gibi yukarı zıplamaya yarıyor. Slide Cars burada <clears throat> yani belli baş arabalar daha işte drift atıyor diye biliyorum. Low Gravity bir yani e, yer çekimini azaltıyor. Clear Area valla bunu da bilmem ya. Bu valla bu ne işe yarıyor ya? Galiba yeni N P C falan çıkmasını sağlıyor orada. Evet arkadaşlar, setting kısmımızda bu kadardı. Yani burada aslında yapabileceklerimiz bitti diyebiliriz. Burada siz kendiniz istediğiniz gibi midday olsun, afternoon olsun, işte burada havayı ayarlayabilirsiniz. Wanted statüsü ayarlayabilirsiniz. Yani burada kullandıklarınızı ayarlayabilirsiniz. Buradan sonra girdikten sonra ayarlarla oynamaya başlayabiliyorsunuz. Bazen Super Jump falan da olmuştu. Yani çalışmıyordu. Mesela şu an çalışacak mı? Evet, şu anda çalışıyor. Sağ üstte Director Mod yazısını görebilirsiniz. Burası da Franklin'in evi.
Bu videoda çok gameplay olmasını istemiyorum. Eğer videoyu beğenirseniz nasıl yapıldığıyla alakalı zaten videoyu şu anda çekiyoruz. Hoşunuza giderse yani valla devamı için de bir şeyler çek. Eyvahlar olsun.
I have to bleed about
Selamünaleyküm ablacığım. Merhabalar. Oyda. Olmadı bu, bu şimdi ama. Şu yola bir çıkmak istiyorum yani. Orada bir iki tane araba patlattıktan sonra. Şurada bu arada silahlar da e, tamamen bütün silahlar var ve sınırsız. Oyunun kendi içindeki bütün silahlar var. Şu pompalı çok iyi ya. Bayılıyorum bu pompalıya. Eyvallah olsun. Patlayıcı mermileri açık unuttuk, doğru. O açıktı. Burada A R'ler var. Şu, bu arada şu Pull Up Rifle da çok iyi silah ya. Birazcık kaos çıkartmayalım mı be? Yanın ulan! Aa dur. Şu araba çok güzelmiş. Onu patlatmayalım. Hocam sen ne diyorsun ya? Araba şekil. Abi ya şurada beş tane araba patlatmışım. Arabayı nasıl çalıyorum ya? Kafayı yersin. Ulan şuradaki patlattığımız mavi araba da yemiş de. Lan telif yiyeceğim Allah'ım. Eyvallah olsun. Eyvallah olsun, kaç. Aranmıyoruz da gerçi ama. Birazcık arabayı sürelim. Hocam bak bu N P C'ler neden böyle abi? Bu N P C'ler neden böyle abi? Hareketlere bak. Eyvallah olsun. Eyvallah olsun. Hocam yavaş. Normalde Franklin'le sürdüğümüzde onun özel gücünü aktive ettiğimizde arabaları çok kolay kullanabiliyorduk da. Bu araba da güzelmiş ya. Motoru arkada. Bunun bagajı küçüktür gerçi biraz. Abi. Valla şu an ben ne tarafa doğru gidiyorum ondan bile emin değilim. Nereye gidiyormuşuz ya? Neredeyim ya ben? Vinewood Racetrack'tir. Vinewood Hills'e doğru çıkıyor. Tepelere. Ah, bizim karakterin sesini de ayarlayabiliyoruz bu arada. Durun onu da göstereyim. Ben size onları tam olarak göstermeyi unuttum. Bir saniye. Ya bu ne biçim bir videodur ya. Bu ne salakça bir videodur ya. Şuradan yine aynı şekilde touchpad'e basılı tuttuktan sonra settings'i buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Location'ınızı ayarlayabilirsiniz. Mesela şu anda yani havaalanına gitmek istiyorum diyelim. Evet, gitmek istiyorum. Evet. Bekliyoruz. PlayStation dört malum S S D olmadığı için. Ve ben size videoları yedi yüz yirmi p otuz F P S stabil olarak verebiliyorum maalesef. Eğer bir PlayStation beş alabilmem mümkün olursa, eğer öyle bir ihtimal varsa bin seksen p altmış F P S çok rahat, hatta dört K'da Aslında PlayStation dörtte de bin seksen bir şekilde atılır altmış F P S ama <laughs> ben size bunu yedi yüz yirmi p otuz F P S olarak atacağım. Zaten, e, oyunda otuz F P S yani. Sadece görüntü kalitesi bir tık kötü olur ama televizyondan falan izlerseniz yani. Neyse, ne boş yaptım ya. Hadi şu an havaalanına geldik. Evet. Burada, e, birkaç şey yapabiliyoruz yine. Ben size göstermediğim belli başlı ayarlar. Action'da mesela bu The Bird. Allah Allah, bu neymiş ya? Ha, şu anda bunu sizle beraber keşfediyorum arkadaşlar. Ha, burada abi çok iyi. Çok iyi. Burada, e, hareketleri gösterebiliyor. L üç, R üç aynı anda bastığında bu hareketleri yapıyormuş işte. Dialog. Hi.
What's up? What's up? Later. How you doing?
How you doing? Burada karakterimizin sesini de ayarlayabiliyoruz diye biliyorum da. Neredeydi o ya? Arkadaş yokmuş herhalde öyle bir şey. Tüh ya. Of ya. Garaj diyoruz. Evet, burada bir sürü araç var. Şimdi bunların hepsini size tek tek göstereceğim. Comet'e basacak olursak evet. Comet nerede abi? Comet geldi şu anda. Şu anda geldi. Bunu siz de şurada bir birazcık sürelim. Gerçekten çok şekil bir araba. Ve şu an sol altta gördüğünüz orada beyaz şekilde bizim arabacımız olarak çıkıyor. Şu an çok güzel müzik çaldı arkada. Give me more. Give me, give me more, give me more, give me, give me more. O şarkı çaldı da. Yapamadık ya. Araç oldukça güzel bu arada. Sürüşüme laf etmeyin. Valla üzülürüm. Hayda. Eminim millet benim kamera açıma da laf eder. Ben böyle falan kullanıyorum. Yani sağ analoğu sürekli aktif olarak kullanıyorum. Havaalanına da bu yüzden geldim. Şu araçları size güzel şekilde hızını gösterebileyim diye. Hemen bir sonraki araca geçmemiz lazım arkadaşlar. Ee, T yirmi, evet. Neydi lan bu? Ben bunu unutmuşum. Oy. Yalnız renk fena. Uy, üste doğru açılıyor. Bu daha güzel. Tabii ki de. Şu an bir saniye hocam. Bir saniye. Heh. Ya şu keşke direkt radyo kapalı olarak gelse. Onun ayarı falan var mı bilmiyorum. Valla telif yemekten korkuyorum yani gerçekten. Zaten kanal yeni, daha bir tane video var. Valla onda da yani telif yemeyelim be. Kurbanınız olayım. Zaten bir tane video. O da iki hafta önce attım. İki haftadır video gelemiyor arkadaşlar. Sebebi de yoktum yani. Tatildeydim. Birazcık kafa dinlemeye ihtiyacım vardı. Onu anladım. O yüzden yani çok video çekecek zamanını da pek bulamadım.
Onun için yani öyle oldu maalesef. İki haftadır o yüzden video gelemiyor ama bundan sonra haftada iki video devam etmeye çalışacağım. Eğer yine bir aksilik vesaire çıkmazsa. Şimdi şuradan geçelim. Buradan sonraki araç uçan araçlara geçecektik galiba. Atlayıver ya. Eyvallah olsun. Damn it. Kanat gibi mübarek. O ne ya öyle. Evet, Voltic'e geçtik sırada. Evet. Evet. Nerede arkadaşlar? Voltic nerede abi? Voltic burada. Voltic şu anda hocam burada. Voltic geldi. Şu anda geldi. Hı? Üstü kapanmıyor ya. Evet. Bu aracın güzel yanı elektrikli ol- olması olabilir mi bu? Hiç ses çıkartmıyor neredeyse. Elektrikli galiba. Arkadaşlar arabalar konusunda pek bir bilgim yok. Benim bilen bilir. Ve bu PlayStation dördün sağ analoğunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Sağa doğru yaptığımda hafif bazen sola doğru gittiği oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Bunların hepsi yani maksimum bir ay içinde falan çözülebilecek işler. O yüzden şu bir ay içindeki videolarda kalite düşüklüğü kötü olursa zaten videolar sanki çok kaliteliymiş gibi de kusura bakmayın. Bu vallahi bu araç hocam sağlam gidiyor. Ay lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. Ve şu anda bu videoyu çektiğim tarihte bugün yayınlarsam eğer söylemeyi nasıl unuturum bilmiyorum, evet. Ama heyecandan otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Atatürk ve silah arkadaşlarını içtenlikle ve canı gönülden kutluyorum. Gerçekten inanılmaz bir galibiyet. Yani evet. Evet. Ben niye bir şey diyemiyorum? Arkadaş ya hadi arkadaşlar bir saniye. Şu an evet Kuban'a geçtik. Kuban sekiz yüz. Nedir bu? Uçaktır tabii ki de.
Hocam kalktı. Kalktı hocam. Hocam kapı açık hocam. <laughs> Hocam kapı açık, yapmayın. Heh, kapandı hocam. Hocam yapmayın. Eyvallah olsun. Lan. Lan.
Attention aircraft. This airspace is prohibited. Reverse course now.
Hocam ne diyorsun sen ya? Atla gitsin ya, boş ver. Eyvallah olsun. Ah. on bir Eylül'e de az kaldı. <laughs> Ya Allah'ım ya. Froger, bunların ikisi de aynı arkadaşlar galiba. Hatırladığım kadarıyla. O yüzden sadece bir tanesini göstermem yetiyor. Evet. Helikopter. Zaten biliyorsunuz. Hatta bunu göstermeme bile gerek yok aslında ama. Çünkü oyunda ana görevde bile giderseniz helikopter kullanıyorsunuz. Uçak da kullanıyorsunuz. E, araç da kullanıyor. Ne, ben bu videoyu niye çekiyorum? Hadi neyse. Şöyle birazcık yukarı çıktıktan sonra atlayalım ve videoyu burada bitirelim. Şu an Director modda eğer bir şeyi atlamadıysam gösterebileceğim her şeyi gösterdim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım bilgilendirici ve eğlenceli bir video olmuştur sizin için. Gününüzü kısa bir süreliğine de güzelleştirebildiysem ne mutlu bana. Umarım videoyu gerçekten çok çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen, videoyu beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Gerçekten atabilirsiniz. Dislike butonu da kalktı zaten. Videoya kaç dislike geldiğini göremiyorlar ya. Çok üzücü değil mi abi? Neyse arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
PlayStation.